Biz geleceğe güvenle bakıyoruz. elli yıldır Türk sanayisi için üretiyor, ülkemizle birlikte büyüyoruz. Biz Erdemir'iz. Hayat verdiğimiz çelikle baktığınız her yerdeyiz. Dünya klasında şirket olmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Dünyanın kırk dört ülkesine ürünlerimizi gönderiyoruz. on üç bin kişi, tek hedef, tek yürek, hayatınızı kolaylaştıran çeliğe hayat veriyoruz. Ar-Ge ve inovasyona yatırım yapıyor, modern hayatın temellerini sağlamlaştırıyoruz. Sizin için geleceği inşa etmenin gururunu yaşıyoruz.